Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ve Mustafa ile soğuk espriler yapacağız. Ve bu bizim ilk videomuz olacak. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben kendimden çok eminim gülmemek için çok komik espriler var. Ve Mustafa ne diyor onu bilmem. İnşallah ben kazanırım. Mustafa, sözü sana bırakıyorum.
Ben kendimden çok eminim. Bu yarışmayı ben kazanacağım.
Öyledir öyle.
Evet, şimdi
Evet ve videomuza başlıyoruz arkadaşlar. İlk ben.
gülme kuralları söylüyoruz.
Gülme kurallarını önce söyleyelim. Ses çıkarmayacaksın gülürken, ağzın kapalı olacak, dişlerin asla gözükmeyecek. Ya şey yapabilirsin ama ha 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 gülmek falan yok.
Evet.
Ve başlıyoruz arkadaşlar. İlk soru benden geliyor soğuk espri olarak.
Yani yarışmamıza gerek yok zaten ben kazanacağım.
Aynen, ben yeneceğim. Kendisinden çok emin arkadaş. Ve başlıyoruz.
Hadi ilk sen başla. Taş kağıt makas yapma.
Rak.
Taş kağıt.
Tamam, taş makas yapalım. 3'te biter ya da 2'de biter.
3 4 Ha.
Hadi taş makas. Tamam, 1-0 sen öndesin.
1 0
Taş makas. 1-1 taş makas. Hadi be, 2-1 Mustafa, ilk soru.
2 1. Ha bir daha, hadi bir daha sana için.
Tamam bir daha. Taş kağıt makas. Ve Mustafa yendi.
3 1.
İlk soruyu Mustafa söyleyecek.
Evet, ismi. Evet, başlıyorum.
Başla.
Dört taraflı suyla çevrili çaya ne denir?
Ne denir?
Ada çayı. Ada. Ada çayı.
Olmadı. Gülmedim. Ya ben size söyledim zaten.
İlk sorumdan çok emindim ya.
Size söyledim zaten ben gülmeyeceğim için.
İlk sorumdan çok emindim.
Aynen. Evet, gülmemiştim zaten, biliyordum.
Ben de.
Sıra ilk soru bende. İllem gülecek, bak göreceksiniz siz de.
Hey, pek emin değilim.
Aynen. Rak yapmayan kişiye ne denir?
Ne denir?
Yaprak. Olmadı bak, olmadı. Uğursuzluk var üstünde, uğursuzluk.
Bilmedim.
Sıra sende.
Çok iğrençti.
Aynen. Yo, ben emindim zaten. Sorularımın hepsinden eminim ben.
Ben bundan eminim. Kesin güleceğim.
Söyle bakayım, bakayım söyle, gülecek miyim?
Fransız ihtilali neye karşı yapılmıştır?
Ne? Neye karşı yapılmıştır?
Salağa karşı. <laughs> Salağa.
Olmadı.
Vallahi.
Sıra bende.
Somurtmayalım. Artık ciddi olalım.
Aynen. Röntgen filmi çektin. Ne oldu?
Hastalığını öğrendin. Ne oldu?
Yakında sinemalarda. <laughs> Ve 1-0 ben öndeyim. 1-0 ben öndeyim. Aa, güldü. Olmadı. Tamam, ben de gülmüşüm. Ama o güldü diye ben güldüm.
1-1. Kral. 1-1.
Kuralların içine edeyim.
1-1.
Kuralların amına koyayım.
1. <laughs>
1-1 ve diğer soru bende.
Başlıyoruz.
Soru sende mi bende mi?
Sende.
Evet, sende. Sende sende.
Sen bende. Kusura bakmayın bende.
Ben kusura bakmayın.
Ayda 5 milyon kazanmak ister misin?
Evet, isterim. Kim istemez ki?
Aya çık.
Gülmedim.
Ay. Aya çık. Ayda. Yok mu?
Hayır değil.
Ne yapalım, çocuk yemin içmiş gülmemek için.
<laughs> Hayır, o saymıyor. Hayır, sormadı değil mi? Gördünüz siz de. Sormadı.
Hadi başla.
Ha, söylüyorum.
Gülmeyeceğim.
Masada hangi örtü kullanılmaz?
Dantel örtü.
Bitki örtüsü. Ve ben yine kazandım, yine kazandım. 2-0 olarak. Hayır, 2-1, 2-1, kusura bakmayın.
2-1.
2-1, 2-1, 2-1.
Haksızlık yok.
Kusura bakmayın yine. 2-1. 2-1 ben öndeyim. Çok seviniyorum.
Evet.
Biliyordum ben kazanacağımı.
Ben de.
Sıra Mustafa'da soru.
Bundan çok eminim.
Sor. Ben gülmeyeceğime yemin içtim. Hayır.
Kar üzerinde yürüyen adama ne denir?
Ne denir?
Sence? Ne denir? Tahmin yürüt.
Bilmiyorum. Vallahi ne denir?
Karabasan. Kar. <laughs> Güldün.
Hiç güzel değil. Hayır hayır. Nerede güldüm? Sesim çıktı mı? Ha, sıra bende.
Tamam, hadi.
Sıra bende arkadaşlar.
Hadi.
Bundan illem gülecek. Bak göreceksiniz siz de.
Kaybedeyim. Son sorumdan çok eminim.
Görecek.
Son sorumdan çok eminim. Evet.
Oğlum olduğunda ismini mafya koyacağım.
Neden?
Mafya babası olmak için. Tamam. Gülmedim, gülmedim.
Evet, bilmedim ama acayip saçmaydı.
Eminim ama niyeyse gülmedim, bilmiyorum. Neresi saçmaydı? Çok da güzel bir espriydi.
Hadi ben de. Son esprim.
Söyle.
Gülmezsen zaten kaybediyorum bunu. Evet.
<laughs> Hayır, saymıyor, hadi hadi.
Güldün. Ders çalışırken müzik dinleyemiyorum.
Neden?
Ders konsantrasyonumu bozuyor. Biliyordum.
<laughs> Şeyi söyleyemedin diye güldüm ben. Konsantrasyonu.
<laughs> Güldün mü?
<laughs> Tamam. Sıra bende arkadaşlar. Durum 2-2. Ve bu benim ilk şeyimde gülecek. İlk son esprimde.
Hayır.
Pişmiş burgere ne denir?
Ne denir?
Hamburger. <laughs> Güldü arkadaşlar gördüğünüz gibi ve kazanan yine ben oldum.
Gülmeyecektim. Birden.
Güldü. Ne yapabilirim? Videoyu ben çok beğendim. Siz beğendiyseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Beğenme tuşuna da basabilirsiniz.
Ben beğenmedim.
Neden?
Kaybettim. Niye beğendim?
<laughs> Tamam kaybettin de biz burada video çekiyoruz. YouTube'a atacağız biz bunu.
Yok, beğenmedim. Evet arkadaşlar.
Sen bilirsin. Valla ben çok beğendim.
Sizin de esprileriniz varsa yoruma atmayı unutmayın.
Ve aynen bu bizim ilk videomuzdu. İnşallah beğenirsiniz. Ve size güveniyoruz beğenmek için de, abone olmak için de. Ve herkese bay bay.
Evet.